Dünya Boks Şampiyonası'nda Eyüp Can elli bir kilo boksörümüz Venezuelalı David Griman'la karşı karşıya geliyor. Karşılaşmanın ilk raundu. İki boksör de ilk raundda birbirlerini kontrol ediyorlar ve dikkatli dövüşmeye gayret ediyorlar. Hatırlayacaksınız, Eyüp Can bin dokuz yüz seksen dört Los Angeles Olimpiyat Oyunlarında da bronz madalya almıştı. Eyüp Can yarı finale gelirken Amerika Birleşik Devletleri'nden Arthur Johnson'ı beş sıfır yenmiş. Daha sonra dünya ikincisi ve Avrupa şampiyonu Demokratik Alman boksörü Dieter Berg'i üç iki yenmişti. Eyüp Can bu karşılaşmaya çıkarken bronz madalyayı garantilemişti. Bu karşılaşmayı kazanması halinde final oynayacak, en kötü ihtimalle gümüş madalya alabilecekti. Seyrettiğiniz gibi her iki boksör de kontrollü, dikkatli dövüşüyorlar ve birbirlerine üstünlük sağlayamıyorlar.
Eyüpcan rakibine oranla daha atak görünüyor. Daha çok yumruk vurma çabasında. Karşılaşmanın ilk raundu sona eriyor. Eyüpcan'ın antrenörü eski milli boksörlerimizden Seyfi Tatar. İkinci round için Seyfi Tatar Eyüpcan'ı hazırlıyor ve ikinci round. İkinci roundda oldukça atak, üstün ve isabetli puan alıcı yumruklar vuruyor. Eyüpcan ikinci roundda dayanıklılığını da ortaya koyuyor rakibi karşısında ve sizler de görüyorsunuz, sürekli puan alan, puan getiren yumruklar vuruyor ve üstünlük sağlıyor rakibine.
Eyüpcan'ın puan getirici yumrukları birbiri ardına Venezuelalı boksörün zaman zaman yüzüne, zaman zaman vücuduna, karın boşluğuna iniyor. İkinci roundda sona eriyor. İkinci roundda sizler de görüyorsunuz. Eyüpcan'ın gözle görülür bir üstünlüğü var ve dayanıklılık, teknik açısından da rakibinden daha iyi bir görüntü veriyor. Karşılaşmanın son roundu. Eyüpcan üçüncü roundda da zinde, üçüncü roundda da güçlü ve üçüncü roundda da atak. Venezuelalı boksör giderek yoruluyor. Evet, rakibine Eyüpcan'a sarılarak hem dinlenmek için fırsat elde ediyor hem de yumruklarından sakınıyor. Yine üst üste puan alıcı yumruklar vuruyor Eyüpcan. Evet, yine Eyüpcan puan alıcı yumruklar vuruyor.
Evet, yine Venezuelalı boksör Eyüp Can'a sarılarak hem dinlenmek için fırsat buluyor hem rakibinin yumruklarından korunuyor. Bu arada hakem de Eyüp Can'ı gereksiz bir şekilde ikaz ediyor normal yumruk vurduğu halde. Evet, bu arada hakem Venezuelalı'ya da zaman kazandırıyor. Ayakta durmasını sağlıyor. Venezuelalı boksörde yorgunluk alametleri var. Evet, üçüncü round sona eriyor ve sonuç merakla bekleniyor. Karşılaşmayı izleyen binlerce spor sever, boks sever, Eyüp Can'ın elinin ya da yumruğunun yukarı kaldırılmasını bekliyor. Görüntüde Eyüp Can. Tartışılmaz bir üstünlüğü vardı. Özellikle üçüncü roundda Eyüp Can'ın sizler de seyrettiniz. Eyüp Can da çıkardığı karşılaşmanın sonucunda sonuçtan emin gülümsüyor. Evet, karşılaşmanın artık en heyecanlı yeri ve Venezuelalı boksör galip ilan ediliyor. Bu arada seyircilerin protestosu var. Bu sonuca itiraz ediyorlar seyirciler. Uzun süre bu sonucu protesto ediyorlar ve Eyüp Can'a sevgi gösterisinde bulunuyorlar. Bu arada Yeni Zelandalı masa hakemi her iki boksöre de eşit sayıda puan verdiği halde tercihini Venezuelalı boksör lehine kullanıyor.